Beyin, gerçekliğin mimarıdır. Gelen bilgileri işler, desenleri tanır, soyut kavramlar üretir ve mantık zincirleri kurar. Problemleri analiz eder, çözümler tasarlar, planlar yapar ve geleceği hayal eder. O, deneyimlerimizi anlamlandıran, kararlarımızı şekillendiren ve ben dediğimiz bilincin temelini atan usta bir stratejisttir. O, geçmişimizin koruyucusu ve geleceğimizin öğretmenidir. Yaşadığımız her anı, öğrendiğimiz her bilgiyi sinir hücreleri arasındaki karmaşık bağlantılarla kodlar ve depolar. Gerektiğinde bu kayıtları geri çağırır, yeni bilgilerle eskiyi birleştirir ve deneyimlerden ders çıkararak sürekli kendini günceller. O, yaşayan, nefes alan bir kütüphanedir. Beyin dış dünyaya açılan penceremizdir. Gözlerden gelen ışığı manzaralara, kulaklardan gelen titreşimleri seslere, deriden gelen dokunuşları hislere, burundan gelen molekülleri kokulara ve dilden gelen tatları lezzetlere dönüştürür. O, ham veriyi anlamlı bir deneyime çeviren sihirli bir tercümandır. İskeletimizi ayakta tutan, kaslarımızı yöneten görünmez bir kuklacıdır o. Her bir adımı, her bir el hareketini, parmaklarımızın en ince dokunuşunu bile o planlar ve uygular. Dengeyi sağlar, hareketleri koordine eder ve düşünceyi eyleme dönüştüren o kusursuz köprüyü kurar.
Complex neural pathways are activating, transforming abstract symbols into coherent linguistic structures for communication.
O, kelimelerin efendisidir. Duyduğumuz sesleri anlamlı cümlelere, aklımızdaki düşünceleri ise konuşmaya veya yazıya döker. Dilin gramerini çözer, anlamın katmanlarını anlar ve soyut fikirleri başkalarının zihnine aktarabilmemizi sağlayan o mucizevi iletişim yeteneğini yönetir.
The complex neural pathways are activating, transforming abstract symbols into coherent linguistic.
Beyin, duygularımızın doğduğu ve yönetildiği yerdir. Korkuyu, sevinci, öfkeyi, aşkı o hisseder ve yorumlar. Bu duygulara göre davranışlarımızı şekillendirir, motivasyonumuzu belirler ve kişiliğimizin temel renklerini oluşturur. O, hayatta kalma içgüdülerimizden en karmaşık sosyal bağlarımıza kadar her şeyi yönlendiren içsel bir pusuladır. Biz farkında bile değilken o perde arkasında imparatorluğu ayakta tutar. Nefes alışımızı, kalp atışımızı, vücut sıcaklığımızı, kan basıncımızı ve sindirimimizi sürekli olarak denetler ve düzenler. O, yaşamın temel fonksiyonlarını sürdüren, asla uyumayan sessiz bir gardiyandır. Sonsuz bilgi bombardımanı altında o neyin önemli olduğuna karar veren bir operatördür. Dikkatimizi belirli bir hedefe yönlendirir, gereksiz uyaranları filtreler ve bilincimizin sahnesine hangi bilginin çıkacağına karar verir. O, odaklanmamızı sağlayan görünmez bir sahne ışığıdır. Beyin, vücudun içsel saatini yönetir. Uyku ve uyanıklık döngülerini düzenler, rüyaları organize eder ve beynin kendini onarması, bilgileri pekiştirmesi için gereken o hayati dinlenme periyotlarını sağlar. O, yaşamın ritmini ayarlayan bilge bir ustadır.
Düşüncenin sarayı olan serebrumun arkasında beyin sapının üzerinde beyincik yer alır. Adı küçük beyin olsa da o, hareketin ve dengenin sessiz efendisidir. Bilinçli korteksten gelen yap emrinin değil, o emrin nasıl pürüzsüzce yapılacağının mutlak ustasıdır.
Birincil görevi tüm hareketleri ince ayardan geçirmektir. Motor korteksten gelen kolunu kaldır gibi ham emirler ona ulaşır. O, hangi kasın ne kadar kasılacağını ve ne zaman gevşeyeceğini hassasiyetle hesaplar. Bir dansçının zarif adımı veya ressamın pürüzsüz fırça darbesi, onun bu mükemmeliyetçi hesaplamalarının eseridir. O imparatorluğun denge pusulasıdır. Gözlerden, iç kulaktan ve vücuttan gelen milyonlarca denge verisini anbean işler. Vücudun uzaydaki konumunu bilerek yerçekimine karşı dik duruşu sağlayan gizli ipleri yönetir. Ayakta kalmamızı sağlayan görünmez mimar odur. Beyincik, aynı zamanda becerilerin mühürlendiği atölyedir. Bisiklete binmek gibi yeni becerilerde ilk denemeler acemicedir. Beyincik bu denemeleri izler, hataları ayıklar ve en verimli yolu bularak beceriyi motor hafızaya kaydeder. Düşünmeden yaptığımız tüm ustalıkların sessiz öğretmenidir. O hareket sırasında bir kalite kontrol müfettişi gibidir. Beyin bardağı tut emri verdiğinde, beyincik planlanan hareket ile gerçekte olanı, elden gözden gelen veri karşılaştırır. El titrerse, daha hareket bitmeden anında düzeltici sinyal gönderir. Hatayı öngörüp anında müdahale eder. Göz hareketlerini de o ayarlar. Başımız hızla dönerken bile bakışlarımızı bir hedefte sabitlememizi, vestibülo-oküler refleks veya hareketli bir nesneyi pürüzsüzce takip etmemizi sağlayan koordinatör odur. Bakışın keskinliğini ve kararlılığını yönetir. Ana motor yolları doğrudan kontrol etmese de bu yollardan geçen tüm hareket emirlerine dolaylı olarak müdahale eder. Gönderdiği ince ayar sinyalleri emirlerin kaslara daha koordineli ulaşmasını sağlar. Görevi sadece bedenle sınırlı değildir. Son keşifler, onun korteksin bazı koridorlarında da dolaştığını göstermektedir. Dikkati yönlendirme, zamanlamayı algılama ve bazı duygusal tepkileri ince ayarlama konusunda da söz sahibidir. Sadece bedenin değil, düşüncenin de ritmine yardım eder. Ve tüm bu milyarlarca hesaplama, biz farkında olmadan tamamen bilinçsizce yapılır. Beyincik, hayatın akışını pürüzsüz kılan, sakarlığı zarafete dönüştüren, yorulmak bilmez, sessiz sanatçıdır. O olmadan yaşam devam ederdi belki ama her hareketin bir çaba olduğu, dengesiz ve beceriksiz bir varoluş olurdu. Beynin görkemli sarayının hemen altında, omuriliğin başladığı o stratejik geçitte yer alır omurilik soğanı. O, ne tam olarak beyin ne de tam olarak omuriliktir. İkisi arasındaki hayati köprü, imparatorluğun en kritik kavşağıdır.
Bilinçli düşüncenin bittiği, hayatın en temel emirlerinin başladığı yerdir. Onun en kutsal görevi, yaşamın ilk ve son nefesini yönetmektir. İçindeki özel nöron grupları bir metronom gibi her birkaç saniyede bir diyaframa ve göğüs kaslarına kasıl emrini gönderir. O, biz uyurken bile durmayan, nefes alıp vermemizi sağlayan o sessiz ve otomatik ritmin bestecisidir. Kalbin kendi ritmi olsa da hızını ve gücünü ayarlayan kumandan odur. Tehlike anında kalbi hızlandıran, dinlenme anında yavaşlatan sinyalleri o gönderir. Vücudun anlık ihtiyaçlarına göre kanın ne kadar hızlı pompalanacağını belirleyen odur. İmparatorluğun tüm yolları olan kan damarlarının genişliğini veya darlığını da o kontrol eder. Kan basıncını anbean takip eder ve damarları daraltıp genişleterek bu basıncı hayati sınırlar içinde tutar. O, kan nehrinin akışını düzenleyen görünmez bir efendidir. Yutkunma, öksürme, hapşırma, kusma. Bunlar basit eylemler değil, İmparatorluğu boğulmaktan, zehirlenmekten veya istiladan koruyan anlık ve otomatik savunma refleksleridir. Bu hayati kalkanları anında devreye sokan acil durum merkezidir omurilik soğanı. Beynin motor korteksinden gelen ve kaslara hareket emri veren tüm sinir yolları buradan geçmek zorundadır. O, düşüncenin eyleme dönüşmesi için emirlerin vücuda dağıtıldığı ana geçiş kapısıdır. Bu geçiş sırasında ilginç bir olay yaşanır. Beyinden gelen motor sinir liflerinin büyük çoğunluğu, yüzde doksanı, burada taraf değiştirir. Beynin sol yarım küresinden gelen emirler vücudun sağ tarafına, sağdan gelenler ise sola yönlendirilir. O, İmparatorluğun kontrol haritasının çaprazlandığı gizemli bir kavşaktır. Vücuttan gelen dokunma, ağrı, sıcaklık gibi duyusal bilgileri taşıyan sinir yolları da beyne ulaşmadan önce buradan geçer. O, dış dünyadan gelen mesajların beyin sarayına sunulmadan önce geçtiği ilk kontrol noktasıdır. Belki de en şaşırtıcısı, tüm bu hayati görevlerin tamamen bilinçsizce ve durmaksızın yapılmasıdır. Omurilik soğanı biz uyurken, rüya görürken, hatta komadayken bile yaşamın temel fonksiyonlarını sürdüren, asla uyumayan, sessiz ve vazgeçilmez nöbetçidir. O olmadan hayat bir an bile devam edemez. Beyin sapının güçlü temelinden aşağıya doğru bedenin ana bilgi nehri akar, omurilik. O, merkezi sinir sisteminin dünyaya açılan parlak ve hayati bir iletkenidir. Komuta kulesini, beyin, imparatorluğun geri kalanına bağlayan ilk ve en önemli yaşam hattı. Onun birincil misyonu, bedenin dört bir yanından gelen hisleri toplamaktır. Deriden gelen bir ürperti, bir tüyün dokunuşu veya bir yanma hissi. Tüm bu duyusal veriler, onun yükselen akıntılarını kullanarak analiz edilmek üzere durmaksızın beyne taşınır. O, bedenin sessiz fısıltılarını merkeze ulaştıran bir haberci ağıdır.
Ters istikamette ise bilincin iradesini taşır. Beyinden gelen yürü, kavrama veya dön gibi kesin emirler onun inen akıntıları aracılığıyla hedeflenen kaslara ulaşır. O, düşüncenin fiziksel dünyada bir eyleme dönüşmesinin en hızlı yoludur. Ancak onun en hayranlık uyandıran özelliği, ani tehlikeler karşısındaki özerk gücüdür. Eliniz keskin bir cisme dokunduğu an, omurilik bir an bile beklemez. Tehlike sinyalini beyne yollarken aynı anda el kaslarına çoktan çek komutunu vermiştir. Bu, bedeni koruyan yıldırım hızındaki özerk kalkanıdır. Mikroskop altında bu otoyolun karmaşık bir iç yapısı vardır. Merkezinde reflekslerin doğduğu ve sinyallerin işlendiği kelebeği andıran gri bir çekirdek bulunur. Bu yerel istasyonu, bilgiyi muazzam hızlarda taşıyan miyelin kaplı uzun sinir liflerinden beyaz madde oluşan yoğun bir otoban çevreler. Bu paha biçilmez otoyol yalnız değildir. Omur adı verilen kemikten bir zırh tarafından segment segment bir esnek bir kale gibi titizlikle korunur. Bu kemik kanal, onun hassas liflerini dış dünyanın darbelerinden koruyan en güçlü muhafızdır. Bu korunaklı otoyol hareketsiz bir sütun değildir. Her seviyede otoyoldan ayrılan çıkış rampaları gibi sinir kökleri filizlenir. Bu sinir ağları bedenin belirli bölgelerine kollar, bacaklar, organlar, hizmet götüren, emirleri dağıtan ve hisleri toplayan hayati dağıtım hatlarıdır. O asla durmayan iki yönlü bir mucizedir. Aynı anda hislerin duyusal akıntıları beyne doğru yükselirken iradenin motor sinyalleri kaslara doğru iner. Bu kesintisiz bilgi alışverişi yaşamın ta kendisidir. Sürekli akan, dinamik bir nehir. Omurilik, beyin ile beden arasındaki mutlak ve kopmaz bağlantıdır. O olmasaydı beyin kendi sessizliğine hapsolur, ne hissedebilen ne de hükmedebilen izole bir hükümdar olurdu. O, düşünce ile hareket, his ile algı arasındaki canlı köprünün ta kendisidir. Tam bir varoluşun anahtarıdır.